Merhabalar, bugün sizler için bir melek çalışacağız. Üçgen formunda elbisemizi hazırladım. Bacaklarımızı hazırlamaya başlıyorum. Ayağımızı ve ayak parmaklarımızı modelliyorum. Taşıyıcı çöp şişimizi taktım ve kestim. Kollarımıza ellerimizi yerleştireceğim çukur açıyorum. Ellerimizi modelliyoruz. Elimizi kolumuza yapıştırıyorum. Boyun için küçük bir yuvarlak taktım. Kafamızı yerleştirdim. Ağzımızı belirledik. Göz çukurlarımızı açtık ve gözlerimizi yapıştırdım. Burnumuzu yapıştırdım. Kulaklarımızı burun hizasında yanlara yerleştirdim. Kanatlarımızı modelliyorum ve yapıştırıyorum. Saçlarımızı hazırlamaya başladım ve devam ediyorum. Kaşlarımızı çiziyorum. Toz boya ile yanaklarımızı pembeleştirdik. Son olarak haremizi yapıştırdım. Bugün sizler için bir melek modelledik. Unutmayın, hayat sevgiyle ve şeker hamuruyla güzel. Hoşça kalın.